Şimdi kısa bir yükselişi gördük. Ondan sonra altcoin'ler ve Bitcoin'deki zaten fiyat hareketini yaşadıktan sonra herkes dedi ki hocam uçuyoruz, patlıyoruz, bu sefer geliyor, yükselişler başladı vesaire diye çok açıklama geldi. Ben de sizlere dedim ki bakın akıllı olun, sabırlı olun ve böyle durumlarda hani panik yapmayın, FOMO'ya kapılmayın asla. FOMO çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Bakın bizim 1000 dolarlık yaptığımız sepet vardı. Profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip eden arkadaşlar bilir bakın. O 1000 dolarlık sepet 18.756 olmuş bugün. Hatta daha bundan 2 hafta önce, o düşüş yaşanmadan önce 19.900'leri bile gördük o sepette. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya hocam işte fiyat böyle gidiyor da ne olacak, biz ne yapacağız? Biz para kazanamıyoruz. Hocam her şey yükseliyor. Benim aldığım altcoin yükselmiyor. Hocam neden benim aldığım altcoin yükselmiyor? Ya da hocam alıyorum düşüyor. Böyle düşünen arkadaşlar varsa ilk öncelikle arkadaşlar aldığı altcoin'leri bence tam bilmiyordur. Veyahut da hani piyasa güzelken, piyasa harıl harılken eğer aldığınız altcoin yükselmiyorsa bilin ki zaten o altcoin'den bir hayır gelmiyor. Veyahut da piyasa düştüğünde evet o da onun da düşmesi gayet normaldir ama piyasa yükselişinde tekrardan hemen toparlanmıyorsa o altcoin'e çok fazla güvenmeyin. Çünkü o hani boğada da çok fazla bir şey yaşatmaz sizlere. Özellikle altcoin'lerin boğası da çok fazla böyle bir şey yaşatmaz size. Çünkü piyasa giderken de gitmiyor. Piyasa düşerken de sağlam düşüyor ve o altcoin'den çok fazla bir şey beklemeyin. Bir de çok soru aldığım sorulardan bir tanesi. Hocam ben neye elimi atsam düşüyor. Arkadaşlar aslında öyle değil. Neye elinizi atsanız, birincisi bunu diyen arkadaşlar yani muhtemelen piyasaya yeni giren veyahut da piyasaya öyle böyle onun bunun furyasıyla giren, anlık işlemler yapmaya çalışanlardan bir tanesidir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hani ben hiç görmedim. Hocam neyi alsam düşüyor. Birincisi ne alsanız düşüyor mu? Evet düşebilir, gayet normal ama ne aldığınız önemli abicim. Sen bugün gidip işte tepeden altcoin alıyorsan tabii ki düşer. Sen tepeden almayacaksın. Ne yapacaksın? Biraz daha diplerden almaya çalışacaksın. Öyle anlık piyasaya girip çalışmayacaksın. Ya mesela o gün bir tanesiyle konuşuyorum. Diyor ki ya hocam elimde biraz para var. Sizce hangi altcoin'e basayım da tüm hepsinden para kazanayım? Adama diyorum ne kadar param var? Adam diyor ki işte 250 bin lira param var. Diyor hocam bir altcoin söyleyin hepsine şimdi basayım. Ya dedim abicim sen ne yapıyorsun? Böyle bir şey mi olabilir? Yani bilmem hangi altcoin diyorsanız söyleyin hepsini basayım, hepsinden para kazanayım. Arkadaşlar yani bunları kim diyorsa size bence Sizi kandırıyordur ya. Öyle bir şeye inanmayın. Bu piyasa öyle bir piyasa değil. Bu piyasa öyle aldığınızda direkt hemen her şey yükselecek piyasa değil. Bu piyasada temel bilgi birikiminiz yoksa zaten para kaybedersiniz. Teknik analiz beceriniz yoksa zaten para kaybedersiniz. Özellikle hani öyle piyasaya yeni giren arkadaşlara geçmiş olsun. Çünkü hep de söylüyorum, para boğada kaybedilir. Şimdi bazı arkadaşlar bana diyor ki hocam sen nasıl yapıyorsun? Ya ben kaç yıldır bu işin içindeyim. Kaç yıldır trade ediyorum. Kaç yıldır analiz ediyorum. Daha bundan bir yıl önce diyelim bir altcoin yine sepeti yine yapmıştık. O da 1000 dolardan 35 bin dolara geldi. Şimdi bunda da aynı performansı bekliyor muyum? Bekliyorum çünkü sepetime güveniyorum. Yani sepeti de açıklamalardaki linkten, Telegram'dan veyahut da profildeki linkten Telegram kanalından bakabilirsiniz. Yani arkadaşlar işin özü ve uzun lafın kısası benim kendi fikrim. Bence şöyle bir boğayı ne zaman yaşayacağız? Yani altcoin'lerdeki boğa. Arkadaşlar altcoin'lerdeki boğa işte Bitcoin dominans düşmediği sürece, bakın Bitcoin dominans tekrardan diyorum, düşmediği sürece, ondan sonra Ethereum dominans düştükten sonra Ethereum ATH yapmadığı sürece biz bu altcoin'lerdeki rally'yi göremeyeceğiz. Benden size söylemesi. Bitcoin dominansı güzel takip edin. Hiçbir şey bilmiyorsanız zaten benim Telegram'da paylaştığım yazıları takip edin. Bitcoin dominans düşer. İşte Ethereum ATH yapar. Ondan sonra böyle 1-2 ay, 3 ay falan altcoin'ler rallisini yapar. Ondan sonra piyasa ayıya girer. Zaten o arada piyasadan çıkma vaktidir. Böyle Bitcoin dominans sağlam düştükten sonra da piyasadan çıkma vaktidir. Beklemenin hiçbir anlamı yok. Bekleyenlere o ara geçmiş olsun. Çünkü inanın büyük zararlar ederler. Ben mesela hiç unutmam. Şimdi bazı arkadaşlar 2019'dan bu yana ne yapıyor? Kendine XRP taşıyor. Ya 2019'dan bu yana neredeyse 6-7 yıl adamlar sepetinde bekletiyor. Ya bugün XRP işte 2x yapmış, 3x yapmış veyahut da 5x yapmış. Arkadaşlar çok önemli bir şey değil. Siz o 6-7 yılda ne kadar fırsatı kaybettiğinizin farkında mısınız? Yani bir de bunu düşünmek lazım. Arkadaşlar 2x yapmış diyor ki ya XRP rally başladı, XRP 50 dolar olacak. Olduğunda görüşürüz. Olmaz arkadaşlar. XRP 50 dolar olmaz, 100 dolar olmaz. Böyle şeylere de inanmayın. Hani yazık günah, 3 kuruş para kazanıyorsunuz. Onu da kaybetmeyin. Benden size söylemesi. Arkadaşlar not eklemek istiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.